Merhaba, bugün size bir sorum var. Yoga yaparken çorap giyelim mi, giymeyelim mi? Hadi gelin bunu tartışalım. Çorap milattan önce beş yüz bin yılında bulunmuş falan diye başlıyormuşum. Ee, milattan önce beş yüz bin yılında bulunduğunu sanmıyorum ama aynı zamanda bilmiyorum da. Ee, <laughs> açıkçası açıp baksaydım keşke videodan önce ama inanın bu bilgiyle ne yapacağımı da bilmiyorum. Ee, ben şahsen çok giymeyi tercih etmiyorum. Ama e, bazı günler oluyor. Benim elim ayağım çok terler. Ee, ve işte regl olacaklarım özellikle o dönemler böyle bir sanki kanım çekilir, bir üşürüm. O zamanlar daha da bir çorap giyme ihtiyacı duyarım. Çocukken her gün yaz kış çorap giyermişim falan. Yoga yaparken giyinilir mi giyilmez mi tartışması biraz bence Hindistan'la ilgili bir durum. Yoga biliyorsunuz Hindistan'dan e, çıkan bir kültürel faaliyet. <laughs> Ama e, orada çorap insanlar ne kadar giyiyor, ne kadar giymiyor, hangi kastakiler giyiniyor, hangilerindekiler giymiyor ya da ulaşabiliyor, ulaşamıyor gibi çok daha temel problemler var. Hani yoga yaparken mat serelim mi sermeyelim mi de aynı şekilde. Yani mata alacak paramız var mı, ekmek yiyebiliyor muyuz bu akşam falan gibi sorunların olduğu bir ülkeden çıkan bir şey yoga. O yüzden de şimdi bizim buradan oturup çorap giyinilir, matsız yapılmaz, beş bin liralık mat iyidir de yüz liralık mat kötüdür gibi bir şeylere ahkam kesiyor olmamız bana bir, bir tık tuhaf geliyor. Bu videoyu da o yüzden çekmek istedim. Bazen e, eve ödev veriyorum, işte şu seriyi yap bu hafta olur mu, bak çok iyi gelecek falan gibi. Evde matım yok hocam diyebiliyor öğrencilerim. Belki sizin de yok evde matınız. E, ama inanın beş bin yıl önce bulunmuş bir şey yoga. Ben mat olduğunu sanmıyorum. Hele de böyle kauçuklu, mantarlı falanlar falan mümkün değil. Yani toprağın üstünde falan insanların icra ettiği bir şey bu. Ee, keza hani bizde de şeyleri duyuyorsunuz işte Anadolu eski toprak, bu insanlar daha çok yaşıyor falan. Onlar niye daha çok yaşıyor? Çünkü tarlada, bağda, bahçede sürekli oturmuşlar, kalkmışlar, bir şeyler yapmışlar. Bu hmm, bir belgesel var uzun yaşamakla ilgili. Orada e, Japonya'daki Okinawa e, köyünden bahsediliyor ve orada da yaşlılar uzun yaşıyor muhtemelen bu yüzden. Eğiliyor, kalkıyor, oturuyor. Hani hareket halinde. Onlarda hiç koltuk yok çünkü. E, ben de o yüzden evimde de olabildiğince yerlerde böyle yuvarlanmayı <laughs> tercih ediyorum. E, sizlere de tavsiye edebilirim bunu en fazla. E, çorap giymek ya da giymemek kısmında da kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız, buradaki hissediyorsanızın altını çizmek istiyorum. Çünkü ayaklarımız bizim normal günlük hayatta çok hissetmediğimiz yerlerimiz.
Yogada, özellikle işte Şavasana'da falan da aslında bedenimizi hissetmeye çalışıyoruz ya o asanaları yaparken. Bizim asıl amacımız asanaları yaparken hoş ve sabit duruş. Bütün gün ayakta durmuşum. Ayaklarımın altı artık zonkluyor. Ee, biliyorum böyle günler hepimiz yaşıyoruz. Belki işte bütün gün topuklu ayakkabıylaydık. Belki değildik. Fark etmez. Çok ortopatik ayakkabılarda da bu geçerli. Ee, özellikle ortopedik ayakkabılarda da. Yani ayağım sürekli sıkışmış. Artık zonkluyor. Benim şöyle hoş durdum ama yani <laughs> ne kadar hoş bunun durmam. Ee, bunu tartışmak gerekiyor. Ee, ve bu hoş sabit duruşu yaparken bu çorap beni daha da sıkıştırıyorsa, e, iyice onu hissetmemi önlüyorsa, çünkü buraları genelde daha sıkı oluyor. Buralarında böyle ipler batabiliyor falan falan ya da işte ne giyiniyorsanız çoraba, çorap deyince sizin aklınıza ne geliyorduysa artık. Ee, amacımız bedeni hissetmek. Bütün gün yok saydığımız omuzlarımızı, eklemlerimizi, bacaklarımızı, ayaklarımızı hissetmek. Ee, o yüzden de bir tık kritik bence. Yoga yaparken çorap giymezseniz daha iyi hissedersiniz gibi bir şey de olsun istemiyorum. Ama daha iyi hissetmeni önleyecek hiçbir şey istemiyorum. Ee, bu bir tight da olabilir. Ee, bu bir kolye de olabilir. Bu bir küpe de olabilir. Ya da ne bileyim saçını çok buradan bağlamışsındır. Bu da olabilir. Bu seni sürekli burana getiriyorsa dikkatini, ben dikkatini yaymak istiyorum çünkü bütün bedenine. Bu da seni zorlayacaktır. Ya da bazen şey yapıyorum ben işte saati sola değil sağa takıyorum falan. Hani böyle küçük çılgınlıklar e, yapabiliyorsan mutlaka yap. Bütün farkındalığını e, bambaşka çeviriyor çünkü. Bu defa bütün gün onunla böyle oynarsın ya da ne bileyim dişini dolgu yapılır. O böyle dolgu başka bir şeymiş. Bütün dikkatin oraya gelir. Bu evet günlük mindfulness pratiği olarak bence çok hoş. Ama yoga yaparken ben senin bütün bedenini hissetmeni istiyor olabilirim bir anda. Ya da ayak baş parmağının ucunu hissettiğinde daha iyi yapacaksındır denge duruşunu mesela. Ee, ve o baş parmağının ucunu önler, önlüyorsa senin bütün gün yorgunluğun ya da işte çorabının şurasındaki bir etiket, bir sticker, bir şey. Ee, bunun için çorap giymemen daha iyi olur. Ayrıca artı bir konu, e, ayaklarımızın altında bizim sinir iletim yolaklarımız var. Yani biz yeri, yüzeyi, dünyayı e, dokunma duyumuzla da algılıyoruz ve bu dokunma duyusunun çok büyük bir kısmı var ayağımızda. Ama biz bütün gün ayağımızı böyle sıkıştırdığımızda o uygun olmayan ayakkabılarla da e, o duyularımızı aslında ötelemiş oluyoruz. Yani böyle bir gözümüz kör geziyor gibiyiz düşünün. Yani Bir kulağının bir tanesini kapatmışsın gibi. Ee, göz ve kulak deyince çok önemli. Çünkü bunlarla para kazandırıyorlar bize. Ama ayak deyince önemsizmiş gibi oluyor. Ama ayağınızın sağlığı daha iyi olduğunda, ayağınızdaki kaslar güçlü olduğunda daha az yoruluyorsun, daha az depresif hissediyorsun, daha güçlü hissediyorsun çok net bir şekilde. Daha <laughs> yenilmez hissediyorsun. Kanseri önlüyor <laughs> falan falan. Kanseri önlemiyor. Bu bir şakaydı. Ee, onun dışında da ayaklarımız aslında böyle çok iyi bakmamız, pamuklara sarmamız gereken yerler. Biliyorum bu günlük hayatta mümkün olmayabiliyor. Ama eve geldiğinizde şöyle bir leğen alıp, e, İzmir'de Forbes var bilmiyorum, işte bir milyoncu gibi yerlerden e, otuz beş lira olmuştu en son. E, bir leğen alıp içine azıcık tuz ve su koyup şöyle cos ettirebilirsiniz ayaklarınızı. Bunu kendinize yapın lütfen. Kendinizi şımartın. Umarım da bu videoyu böyle ayaklarınız leğenin içinde bir kez daha izlersiniz. <laughs> Kendinize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.